Bir. Başladı.
Evet, bu videoda size e, dövüşürken neler düşündüğümü anlatacağım. Karşı tarafı nasıl çözümlemeye çalıştığımı. Burada denemeler yapıyoruz. İşte rakibimin mesafesine girip çıkma denemeleri yapıyorum. Bu sırada e, her verdiğim reaksiyona vuruşla karşılık verdiğini görüp onun kendi vuruşunu uzatıp elini açıkta bırakmasını sağlıyorum ve elini avlayıp onun mesafesinden dışarı çıkıyorum. Bu arada rakibim Yunus. Yunus benden uzun bir adam. bir doksan boyunda, ben bir yetmiş beş boyundayım. Burada onun bana gelmesini sağlamaya çalışıyorum. Onun atağının bittiği yerden başlamak için. Şimdi kılıcımın arka tarafıyla onun kılıcını e, deflect ettim ve önümü açtım. Burada da Yunus'un mesafeme kolları kırık bir şekilde girdiğini gördüm. E, dirsekleri açıktı. Ben de elimin alabileceği en uzun hali alıp kılıcımın short edge ile kestim. Burada yine Yunus e, çok aşırı bekledi ilk atağından sonra. Ben de kılıcımın sadece yönünü değiştirerek ona kesiş yaptım. Burada hata yapmışım. Ee, onun merkez çizgimi açmak için onun kılıcını yana çekip vurmak istedim ama o tahmin ettiğim süreden daha hızlı reaksiyon verdi. Belki kılıcının üstündeyken ilerlemem lazımdı kafasına doğru. Burada yine önümü açmak için onun kılıcını yukarı alıp sonra vurmak istedim ama hala onun merkez çizgisinde kaldığım için aynı zamanda kafama da darbe aldım. Burada onun kılıcıyla oyalanırken o short edge'de elime doğru doğru bir hamle yaptı ve elimi kesti. Evet, merkez çizgisini çok hafif bozarak onun beklediği noktada elini avladım.
Son bir dakika.
Şu anda ox pozisyonundayım. Onun merkez çizgisini bozmasını sağlamaya çalışıyorum. Bozmuyor. Derken aynı reaksiyonları verdiği için, aynı kesiş tekniklerini verdiği için doğru anı bekledim. Ee, tam elime vurmaya çalışırken ben onun eline vurdum.
yirmi saniye.
Yoklamalar yapıyorum. Daha savunmadayım. Burada bu sefer istediğimi başardım. Önce kılıcı önüm, önümü açtım. Ondan sonra onun eline vurdum. Tahmin ettiğim reaksiyon süresinde kaldı. Yine önümü açma çabalarım var.
Evet, e, merkezini yeterince iyi koruyamadığı için aslında sahi merkezini yarıp geçtim. Burada e, vuruyorum ama çok hafif de olsa bileğime bir darbe alıyorum. Bu çok istediğim bir durum değil. Çok temiz bir pozisyon değil. Kafama darbe aldım ama aynı zamanda o da koluna darbe aldı. Bu da yine istediğimiz pozisyonlar değil. Onun atağını kesip vücuduna veya kafasına vurmaya çalışıyorum ve en sonunda başardım bunu. Tam onun bittiği yerde onu bloklayıp içeri girip vurup sonra onun mesafesinden çıkabildim. Tam istediğim bir şey. Yine aynı şeyi yaptım. Onun bittiği noktayı yakalamaya çalışıyorum. Blokluyorum ve vuruş yapıyorum. Yunus'un alttan denemeleri var. Yunus defansif bir dövüşçü. Ee, ama çok fazla double hit alan bir dövüşçü. Bazen sizin kılıcınızla ilgilenmiyor. Direkt hedefe doğru gidiyor. Bu da ona temiz vuruş yapmanızı çok zorlaştırıyor. Evet, burada tam istediğim şeyi yaptım. Footwork'le kaçtım. Tam olarak onun kılıcının zayıf tarafını benim güçlü tarafımla yakalayıp saplama yaptım maskesine doğru. Burada önce sağ açıklıktan girmeye çalışıyorum. İzin vermeyince sol açıklığa doğru ilerlemeye çalışıyorum ama mesafem yetmiyor. Elini yakalamaya çalıştım, yakaladım. Burada çok kötü bir exchange bu. Çok başarısız. İkimiz de darbe alıyoruz. İkimiz de rakibin kılıcından bağımsız hareket ediyoruz. Yunus'un yine elini kestim. Yunus aslında benim elimi çok öncesinde kesti. Benim vuruşum e, out of tempo. Hem de zaten mesafem de yetmemiş, vuramamışım.
Son bir dakika.
Çok başarılı bir kesiş yapmış. Boyunun avantajını sonuna kadar kullanmış. Ben yine mesafeyi kollayıp elini avlıyorum. Yunus'un buralarda yaptığı hata benim hareketlerime aynı reaksiyonları verip hareketin sonunda da beklemesi. Beklediği için o beklediği anı yakalamaya çalışıyorum ben sürekli. Burada gövdesini kesip hemen reaksiyon verip kılıcını engellemeye çalışmıştım ama tahminimden daha hızlı bir reaksiyon verdi.
on saniye.
O yüzden ben de darbe aldım.
Yine beklediği için, benim mesafemde beklediği için elini avlayabiliyorum. Burada iki opsiyonla başladım atağa. Müdahale etmeseydi ellerimi uzatıp saplayacaktım ama müdahale ettiği için defans yapıp en uygun açıklığa gidip Zwerhau vurdum.
Halt.